Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde cisimlerin görünümleri yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen yapının üstten görünümüdür diyor. Şu şekilde üstten görünüme baktığımız zaman bakın şuradaki bir yüzey var gözüküyor. Onun hemen altında şu şekilde bir yüzey daha gelecek. Yani şu sol tarafta iki tane yüzey olacak. Peki onun yanında şu kısmın hemen yanında ne olacak? Bir tane yüzümüz var şurada. Onun yanında da bir tane daha yüzü var. Şuradaki yüzün önünde bir şey yok. Orada boşluk var. Şimdi e, şu şekilde baktığımız zaman bakın şunun aynı şekilde devam edersek şurada da üç tane var. Yani bakın şurada iki tane olacak. Şöyle şu bir ve iki tane yüz var. Şu üstteki şu yüzün hemen sağında şurası var. Bakın şunu yazdık şu şekilde. Onun yanında bir tane var. Şöyle bunun hemen altında şu şekilde. Bakın aslına bakarsanız o şununla aynı hizada, gördünüz mü? Şu şekilde şununla aynı hizada şuraya denk geldi. Ve bunun yani şunun hemen altında bir tane daha var. Şu şekilde bir görünüm olacak. iki, bir, üç tane şu şekilde. O da hangi seçenekte var? C seçeneğinde olduğunu görüyoruz. İkinci sorumuzda yukarıdaki şekilde verilen yapının üstten görünümünün alanı otuz iki santimetre kare olduğuna göre sağdan görünümün alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi tabii bir üstten görünümü şuraya çizelim. Üstten diyelim. Şimdi üstten görünümü için bakın şuradan başlıyorum. Şu bir, iki ve üç tane alt alta şöyle sıralayacağım. Şu şekilde şöyle uzatalım. Şu bir, iki, üç tane karemiz var. Şu karenin hemen yanında şu kareyi çiziyorum. Bakın. Onun altında şu kare var. Gözüküyor o da. O da var. Ve onun altında şu var. Yani burası da bu şekilde dolmuş oldu. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. En sağda şunu çizeceğim. Onun yanına. Yani şu hizada bir, iki, üç, bir, iki, üç çizmiş oldum. Şunun altında hemen şu var. Onu da çizdim. Ama bakın şurası boş, gördünüz mü? Orayı, şu kısmı boş bırakacağım. Üstten görünüm bu şekilde ve bu üstten görünümün alanı otuz ikiymiş. Yani peki burada kaç tane var? Kaç tane karemiz var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane karemiz var. Peki sekiz tane karenin alanı otuz iki ise o zaman ben otuz ikiyi sekize bölerim. dört olarak bir tane karenin alanını bulmuş oldum. Peki ne istiyordu benden? Şunu ayıralım. Bakın sağdan görünümünün alanı. Şuraya da sağdan görünümünü çizelim.
Şunu unutmayalım ama bakın bir tanesinin bir karenin alanı dört olmuş oldu. Şimdi sağdan şuradan bakacağım. Onu da şu şekilde farklı bir e, kalemle alalım. Şuradan çizmeye başlayalım mı? Bakın şu bir, iki, üç ve onun arkasında yukarıda bir şey yok. O sağ taraftan çizmeye başlayacak olsam şöyle üç tane kare çizmem gerekecek. Şu şekilde üç tane kare çizdim. Şunun en altındaki, şunun yanında bakın bir tane var. Onu şunun altındaki yere, yani şuraya çiziyorum. Şu, onun üstünde şunu çiziyorum. Aşama aşama. Bunun üst tarafında bakın hizada yok ve bunun hizasında da yok. Üst tarafında yok. O şekilde o bitti. Şimdi bakın şu arkadaşın hemen sol tarafına bakıyorum. Odaklanıyorum. Onun solunda şurası geliyor. Yani bu burada şu şekilde gözükecek. Şöyle gözükecek. Peki e, bunun üst tarafında var mı bir şey? Yok. Yani aslına bakarsanız sağdan görünüm bitti. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Peki bir tanesinin alanı neydi? dörttü. altı tanesinin alanı ise altı çarpı dörtten yirmi dört santimetre kare olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen şekillerden hangisi yukarıdaki yapının herhangi bir yönden görünümü değildir diye sormuş. Şimdi şöyle bakalım. Üstten bir bakalım öncelikle. Bakın şu bir, iki, üç. Tamam mı? Üstten şöyle üstten diyelim. Orada üç tane şu şekilde alt alta sıralayacağız. Şöyle. Tamam. Ondan sonra bakın şunun hemen yanında şu var ve şu var. Yani şunun yanında şu var ve onun altında şu var. İki tane. Burası boş. Şurayı boş bıraktım o yüzden. Bunun yanında sağ tarafta şu var ve onun altında bir tane daha var. Şu var ve şu var. Şu arkadaş üstten görünüm. Ee, o hangisinde var? Bakın C seçeneğinde var. Bu bir görünüm. Bunu eledik. Üstten görünüm tamam. Şimdi önden görünümüne bakalım. Önden diyelim. Önden şöyle bakacağız. Onu da farklı renkte bakalım. Onun için de şuradan başlayalım. Bakın şu bir, şu iki. Onun üstünde bir de şurası gözükecek. Üç tane şu şekilde. Şu bir, iki, üç tane çizdik. Şu arkadaşın hemen yanında şurası var. Yanında şunu çizdim. Onun üstüne dokunmaya devam ediyorum. Şu var üstünde. Onun üstü boş. Yani bir tane daha çizeceğim. Onun üstünde başka yok. Şunu tamam şöyle. Üstü boş. Şimdi en alttan devam ediyorum. Bakın şu, şu tamam. Şunu yapalım. En alttan üç taneyi tamamladım. Bunun üstünde şu var. Onun üstünde şu var. Yani üstte bir tane, onun üstünde bir tane daha. Önden görünüm içinde şöyle bir şey var. O da hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Bu da gitti. Ve son olarak şöyle sağdan görünümüne şu şekilde bakalım. Onu da ayıralım şöyle. Sağdan diyelim.
Şimdi sağdan görünüm için sağ taraftan başlıyorum. Şu bir, iki, üç, onun üstü yok. En sağ taraftan başladım şöyle sağ tarafa doğru dayalı çizelim. Şu bir, iki, üç, tamam. Şimdi şu arkadaşın bakın şunun hemen yanında şurası var bir, onun üstünde şurası var iki, onun üstünde şu da var. Bunların hepsi gözükecek. Şu şekilde bir, iki ve üç tane bu şekilde olacak. Şu arkadaşın hemen yanındaki hizada var mı diye bakıyorum. Orası şurası. Bakın bunun hemen solunda gözükecek. O tamam mı? Şu şekilde gözükecek. Bunun üst tarafında bir tane daha var. Onu da çizdim. Ancak bunun üst tarafında boşluk var. Yani orada bir şey olmayacak. Sağdan görünümde şu şekilde. O da bakın Denizli seçeneğinde olduğunu görüyorsunuz. Bu da gitti. O zaman A seçeneği kalıyor geriye. Dördüncü sorumuzda yukarıda eş küplerden oluşturulan yapıdan hangi küp çıkarıldığında yapının önden görünümü değişir demiş. Bakın değişmesini istiyor. Şimdi bakalım. Şimdi K. Mesela şurada K var. Şimdi ben burada e, buradaki tabii önden görünümü isterseniz şöyle bir çizelim. Bakın şu bir, iki, üç tane şöyle bir yapımız olacak. Şöyle. Onun yanında L olan kısım şöyle gelecek ama onun üstünde bir şey yok. Onun yanında da M olacak ve onun üstünde bir şey yok. Şu şekilde bir görünümümüz var. Önden görünüm. Eğer ben burada K'yı çıkarıp atarsam bakın arkasında bunu destekleyecek herhangi bir şey olmadığı için o zaman görünüm neye dönüşür biliyor musunuz? Şu arkadaş iptal olur. Görünüm direkt şuna dönüşür. Şöyle. O zaman ne oldu? Görünüm değişti. Yani K'yı çıkarttığım zaman görünüm değişti. Zaten bize de onu sorduğu için doğru cevabımız A seçeneği. Tabii diğer seçenekleri de inceleyelim. Bakın neden onlarda görünüm değişmiyor. Mesela L'yi buradan ben çıkarıp atarsam şu arkada olan e, küpün görünümünde orada tekrar bir destek var. Yani orada e, şunu çıkarttığım zaman önden arkasındaki o görünüm olduğu için burası yine bu şekilde gözükmeye devam edecek. Yani L'de çıkarttığınız zaman görünüm değişmeyecek. M'yi çıkarttığımız zaman arkasında N küpü olduğu için görünüm değişmeyecek. N'yi çıkartırsam E, zaten e, herhangi bir şey etki yok. Arkadan çıkartmış oluyorum. Zaten M'den herhangi bir şey e, buradaki görünümde aynı kalmaya devam edecek. Sıkıntı olmayacak. O yüzden diyoruz yani dördüncü sorumuzun cevabı A olacak diye. Beşinci sorumuzda yukarıda önden ve sağdan görünümü verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi önden şu şekilde bakalım. A seçeneğinden incelemeye başlayalım. A'nın önden görünümünde bakın şu şekilde şu gözükecek. Bunun hemen üstünde şu gözükecek. Yani iki tane şu yapım olacak. Bunda sıkıntı yok. Onun hemen yanında önden görünüme baktığım zaman şurası ama onun üst tarafı bakın arka tarafında şurada boşluk var. Yani tek olacak. Burası da tamam.
Onun hemen yanında bakın şu yüzey var ya. Şu yüzey şuraya denk geliyor. Şurası ise buraya devam edecek. Görünümde buraya denk gelecek. Onun üstünde bir tane daha var. İki tane. Bu tamam. Ee, bu önden görünümde sıkıntı yok. Sağdan görünümüne bakalım ama. Bakın sağdan görünümde en sağdan başlıyorum. Şu bir, şu iki tane üst üste gözükecek, başka gözükmeyecek. Onlar şu ve şu. Bunlar da tamam, sıkıntı yok. Şunun hemen e, sol tarafında şuradaki küpü görüyor musunuz? O yüz gelecek. O burası. Ama bunun üst tarafında herhangi bir şey olmadığı için burası boş olacak. Şurası olmamış olacak. O yüzden A seçeneği bunun için olamaz. Bunu eledik. B seçeneğine bakalım. Önden görünümde bir, iki. Onlar şu bir, iki buraya denk geliyor. Bunda sıkıntı yok. Onun yanında bir tane var, üstü boş olacak. Bir tane var, üstü boş, tamam. Onun yanında şu var ve üstünde var. Şurası denk gelecek, iki tane. Bakın önden görünüm tuttu. Sağdan görünümüne bakalım. Sağdan görünüm için şu sağ tarafta bakın şu bir, şu iki üst tarafında yok. Şu bir, iki bunlar tamam. Ee, onun hemen sol tarafında şu yüzey şuraya küpe denk gelecek. Bunun üstünde şurası olacak. Onun hemen yanında bir tane daha var. Şurası var. Bakın şu yüzey, o şu. Ama bunun üst tarafı boş. Yani üst tarafına herhangi bir şey gelmeyecekti. O yüzden B seçeneğini de bakın bundan dolayı kaybediyor. C'den devam edelim. Şurada bir, iki başka yok. İki tanesi burada var, sıkıntı yok. Onun yanında şu bir ama şöyle baktığımda bakın üst tarafında bunun bir şey olmadığını görüyorum. Boş. Evet, şu bir tane var, üstü boş olacak. Bu da tamam. Onun yanında ise şu, şu var ama bakın bunun yine üstü boş. Yani şu olmayacaktı. O yüzden e, C seçeneği bundan dolayı kaybediyor. Onu da eledik. Son olarak D'yi de kontrol ediyoruz. Burada şu bir, iki tane yüzey, o şunlar. Burada sıkıntı yok. Yan tarafında şu yüzey üstü boş bir tane. Şu bir tane üstü boş, tamam. Şurada ise bir tane ve şu. Üst üste iki tane şu ve şu gelecek. Bunlar tamam. Şimdi sağdan görünümüne bakalım. Bakın şurası bir, üstünde iki var. Ama arka tarafında zaten üst tarafında devam eden bir şey yok. İki tane olacak. Şurası ve şurası. İki tane tamam. Sol tarafında şu var. Bir. Bakın bunun hemen hizasında, aynı hizada şuradaki yüzey gözükecek. Şurası ve şurası iki tane üst üste gözükecek. Bunda da e, tuttu. Bunda sıkıntı yok. Sol tarafında şu var. Bunun üst tarafında ise yine şu şekilde hizada bu yüz gelecek. Şurası ve şurası gelecek. Ve sağdan görünümde bu şekilde olmuş olacak. O yüzden doğru cevabımızın Denizli olduğu netleşmiş oldu. Altıncı sorumuzda yukarıdaki şekil bir yapının önden görünümüdür diyor. Karelerin içindeki sayılar o sırada bulunan küplerin toplam sayılarını göstermektedir diyor. Yani önden görünümde orada mesela şurada şu hizadan baktığımızda burada üç tane küp olması gerekiyor. Bu hizada burada iki tane, şurada bir tane, onun yanında bir tane şurada küp olacak diye bu şekilde olması gerekiyor diyor. Buna göre bu yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş.
Şimdi A seçeneğinden şöyle başlayalım. Şimdi bir kere A seçeneğine baktığımız zaman bakın önden görünümünü ben şuraya çizeyim. Bakın şu bir, şu iki, onun üstünde, onun üstünde de üç tane şöyle küpümüz olacak. Alt alta şöyle, tamam mı? Şöyle. Şimdi yanında, en alttakinin yanında şu var. Onun üstünde bir tane daha var. Şunlar gözükecek. Yani iki tane şöyle gözükecek. Ve en alttaki şunun yanında, en alttakinin yanında bir tane olacak ve başka olmayacak. E zaten önden görünüm tutuyor mu? Bakın şu şekilde bu şekil aynı mı? Hayır. O yüzden sayılarını kontrol etmeme bile gerek yok. A seçeneğini bundan dolayı eleyebilirim. Aslına bakarsanız C seçeneğini de yine bundan dolayı eleyebiliriz. Çünkü aslına bakarsanız A ile C'nin önden görünümleri tamamen aynı olacak. Bakın bir, onun üstünde iki, onun üstünde üç. Şu bir, iki, üç tane küpümüz var. En altta onun yanında bir, onun üstünde bir. Bakın en altta şu, onun üstünde bir tane ve en sağda bir tane. En sağda bir tane. O yüzden bunun görünümü de tutmuyor. Yani C seçeneğini de eleyebiliriz. Geriye B ve D seçenekleri kalıyor. B ve D seçeneklerinin e, önden görünümleri bununla aynı. Ama şimdi geldi bunların tabii sayılarını kontrol etmeye. O yüzden B'den devam edelim. Şimdi demiş ki şurada üç tane demiş. Şimdi bakın şu hizada burada bir tane yüzü yaz, çizmiş burada. Bu yüz tamam ama bunun arkasında üç tane var mı? bir, bu iki ve şunun bakın şu küpün altında olan bir küp daha olacak. O yüzden burada kaç tane olacak? üç tane olacak. Bu arkadaş tuttu. Onun üstünde şu yüzeyde bir, bir de bunun arkasında var iki tane. Bu da tuttum arkadaşım, tuttu. En üstte ise şu yüzey gözükecek ama bir tane. Bakın arka tarafında başka yok. Bu da tuttu. En sağ tarafta ise şu yüzey ve başka da olmayacak. Bir tane küp olacak. O da tuttu mu? Tuttu. Zaten o zaman doğru cevabımız B seçeneği. Ama neden D seçeneğinin olmadığına bakalım. Bakın şu yüzeyden baktığım zaman bir, iki, üç. üç tane tutuyor. Bu tamam. Onun üstünde iki tane. Bakın bir ve şu iki. Bu da tuttu. Onun üstünde bir tane şu. O da tuttu. Ama şuraya baktığım zaman bakın şu küpün e, ve hizasındakiye baktığım zaman bir, iki tane küp olacak. Buraya bir tane çizdiği için, bir tane yazdığı için, burada iki tane olduğu için o yüzden D seçeneğinde olmadığını söyleyebiliriz. Yedinci sorumuzda yukarıdaki şekilde bir yapının üç farklı yönden görünümü verilmiştir diyor. Buna göre bu yapının alanı kaç birim karedir diye tüm e, yüzey alanlarının toplamını bizden istiyor. Şimdi bakın üç farklı yönden, önden, üstten ve sağdan görünümlerini vermiş. Ee, bunun e, pratik olarak yöntemini size şu şekilde göstereyim. Eğer önden görünümde bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yüzey gözüküyorsa arkadan da yine aynı şekilde beş tane bu şekilde yüzey, tabii aynı görünüm değil de simetri olacak bunun. Bu şekilde görünüm olacak ve dolayısıyla önden, Onu yazalım. beş tane yüzey gözüküyorsa bu durumda arkadan da beş tane olmak zorunda. Benzer mantıkta bakın. Üstten kaç tane? bir, iki, üç, dört tane yüzey gözüküyorsa alttan, bunun tam tersi, alttan da dört tane olmak zorunda. Sağdan bir, iki, üç, bakın sağdan üç tane yüzey gözüküyorsa soldan baktığınız zaman da yine bu şekilde üç tane yüzey e, gözükecek. O zaman tüm yüzeyler zaten burada çıkmış oldu. Bunların hepsini de toplayacak olursam beş, on, on dört, on sekiz, üç, üç daha altı, on sekiz, altı daha yirmi dört tane yüzeyden, yirmi dört birim kareden oluşacak. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Bu soruyu bu yapıyı oluşturarak da tabii çizebilirsiniz. O yapıyı oluşturarak göstereyim size bir de. Şimdi önden görünümünde beş tane neyimiz vardı? Ee, o şekilde karemiz vardı. Bu şekilde o önden görünümdeki o beş tane yapıyı bir oluşturalım öncelikle. Onu şu şekilde şöyle bir küpümüzü yapalım şöyle şu ayarda. Tamam. Şimdi bakın önden görünümde şu e, iki oldu. Şunun üstünde vardı. Şurada vardı. Bir tane de şurada vardı. Şu şekilde bir görünümümüz var. Önden görünümde tutuyor şu, şu anda. Bakın şimdi de üstten görünümüne bakalım. Üstten görünümde bakın bir, iki, üç tane olacak. Bir de şurada dördüncü küpümüz olacak. Şimdi de bunu ayarlayalım. Şimdi üstten baktığımız zaman şu halde bakacağız ve bakın bir, iki, üç ama şurada bir tane küpümüz olması lazım. O yüzden ben burada şuraya bir küp yerleştiriyorum. Şimdi üstten baktığım zaman tam oradaki görünümü elde ettim. Ee, şu şekilde bakın önden görünümde şu şekilde görünüm tamam, üstten tamam. Şimdi son olarak şu görünüme e, bir de nereden ekleyeceğiz? Sağdan görünüm ekleyeceğiz. Bakın sağdan görünümüne baktığınız zaman şu iki tane üst üste bir de yandan e, şu şekilde bir e, o görünüm bu şekilde elde edilmiş olacak. Üç tane görünüm olacak orada, kare olacak. Şimdi şöyle sağdan görünümüne baktığım zaman zaten görüyorsunuz aynı şekil olmuş oldu. Bu durumda e, burada yapımız aslına bakarsanız tam olarak buymuş. Şu şekilde bir yapımız oluştu. Bu yapının işte bize toplam e, yüzey alanını soruyor. Bunun yüzey alanını hesaplayabilmek için bu şekilde yapıyı oluşturup buradan da tabii tek tek e, sayabilirsiniz. Hatta bunun için bakın şöyle sayacak olursak şuradaki yüzeyleri sayalım tek tek. Bakın bir, iki, üç, dört, sonra beş, altı, şurası var yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Bakın şu köşeden baktığınız zaman on iki tane olduğu zaman buradaki yine başka bir hesaplama yöntemi, bu köşeden on iki ise görünüm, bunu iki ile çarparsınız. Çünkü aynı mantıkta bunların öbür taraflarında da olacak, karşılıklı yüzler olacak. İkişer tane bunlardan olacak. Bir burası var, bir de öbür taraf var yani. Buradan da bakın sonucun yirmi dört tane birim kareden oluştuğunu da bulabilmeniz mümkün.
Sekizinci ve son sorumuzdayız. Diyor ki yukarıda üç farklı yönden görünümü verilen yapı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Yine seçeneklerden tek tek bakacağız. Bakın önden şöyle bir e, görünüm var. üç tane burada, iki tane burada, bir tane de şurada var. E, A seçeneğinden başlayalım. Önden görünüm tutuyor mu? Şu bakın bir, şurası iki, bunun üstünde de şurası gözükecek üç. Burada üç tane var. Tamam. Onun hemen yanında şu bir, üst tarafta gözükecek olan yüz, şurası iki. Bu da tamam, iki tane. E, şurada bakın bir tane var, üstünde başka yok. O da bir tane şurası tutuyor. Burada da sıkıntı yok. Yani önden görünüm tuttu. Üstten görünüme bakalım. Üstten görünüm içinde şöyle kırmızıyı kullanalım. Bakın şöyle bir, onun yanında şöyle iki, onun yanında şurada üç. Hani alt alta şu şekilde bir, iki, üç tane şu şekilde gözükecek. Tamam. Şimdi bakın üstten görünümde şu küpün hemen yanında şuradaki bir kısmı gözüken kısım var ya, o şurası. Şu küp. O kare olarak gözükecek olan kısım o. Onun altında şurası bir tane olacak. Onun altında da şurası olacak. Yani üç tane de dolu bu şekilde. Onun yanında ise şu bir. Bakın şurası boşluk ve bir. Yani bir, boşluk, bir. Burada üstten görünümde tuttum arkadaşım, tuttu. Son olarak sağdan görünümüne bakacağız. Onu da şu şekilde yeşille başlayalım. Şöyle bir, bakın onun üst tarafında şurada bir kısmı gözüken var. O gözükecek. Tam kare gözükecek tabii. iki ve onun üstünde bir tane daha olacak üç. Yani şu bir, iki, üç tane gözükecek. Burası tamam. Ondan sonra onun yanında bir tane, üstünde bir tane, üstü yok. iki tane olacak. Şu bir ve iki tane. Burası da tamam. Şurası bir, onun üstünde iki, başka yok. Şu bir ve iki tane bunlar gözükecek ve baktığımız zaman tüm görünümler tutuyor. O zaman A seçeneğimiz olabiliyor mu arkadaşım? Olabiliyor. Şimdi ekranı temizleyelim. Ee, baştan tekrar B seçeneğini inceleyelim. B seçeneği için önden görünümüne bir bakalım. Bakın şurası şu bir, onun üstünde şurası var. Gözükecek burası da iki, onun üstünde şurası var üç. Onlar şurası, şurası ve şurası. üç tane gözükecek. Tamam. Onun yanında şurası bir, şurası iki, üst taraf boşluk. iki tane olacak. Şu bir, iki. Bu da tamam. Onun yanında şu bir tane olacak. Üst tarafı boş olacak. Şu bir tane tamam. Önden görünüm tuttu. Şimdi nereden bakacağız? Üstten bakacağız. Üstten için şöyle başlayalım. Şu bir, şu onun altında iki, onun altında şöyle üç tane olacak. O şurası bir, iki ve üç tane olacak. Sonra şu arkadaşın hemen yanından başlıyorum. Şurası bir, o şurası bakın şurası bir. Şu iki, onun yanında altında şu olacak üç. Şu bir, iki, üç. Şu şekilde bakın tık tık tık. Onun yanında ise e, şurası var, boşluk ve şurası var. Yani şu var, boşluk ve şu var. Aynen e, buradan üstten görünümde tuttuğunu görüyoruz. Son olarak sağdan görünümüne bakalım. Sağdan görünümde bakın şu şekilde bir, onun üstünde şurası var iki ve şurası üç. Şu bir, iki, üç. Üst, üstü bu şekilde olacak üç tane.
Şu arkadaşın hemen yanında, hani şunun yanındaki şu kare var mı? Var. Bak o şurası. Şu bir. Onun üstünde şurası var. İki tane olacak. Bir, iki. Başka yok çünkü. Onun yanında şu bir gözükecek. Şurası iki. İki tane gözükecek. Şu bir ve iki. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Bu da bütün yönlerden görünümler tuttu. Yani B'nin olduğunu da söyleyebiliriz. C seçeneğinden devam ediyoruz. Önden görünüm şöyle bir, iki, üst tarafı yok. üç. O olmadı. Bakın bir, iki burada olması lazım. Şu nerede arkadaşım? Bakın iki tanesi gözüküyor ama burada başka yok hiza, gördünüz mü? Onun yanında şurada bakın bir, iki, üç tane. O şunu şuraya çizmiş. Şu yok demiş. Yani C'nin görünümünde bu şekilde olması lazım. üç tane burada var. Şurada bir tane var. Tamam ama şurada bir sıkıntı var. Önden görünüm tutmuyor. O yüzden olamazı sorduğu için bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor diyoruz.